Bu şekilde bir çanta dolusu rujlarımın olduğu bir çanta var. Yani içi o kadar dolu ki bugün size bunun içinden uygun fiyatlı bir lip combo göstereceğim. Yani bilmiyorum hangisini seçsem çünkü çok kararsızım, bir sürü. Bu ikisini sürmek istiyorum. Like'ın iki yüz üç dudak kalemiyle Revolution Pro'nun rujunu süreceğim. Ben bu ruju hiç kullanmadım. Şey gibi oldu. Şeyda Erdoğan'ın Unuttuğum Rujlar serisi. Şimdi bakalım deneyelim nasıl olacak. Önce dudaklarımı çerçeveliyorum. Çerçeveleyip geleyim. Bu şekilde dudağımı çerçeveledim. Şimdi bu ruju geçeceğim. Yani bunu bir kere falan kullanmışımdır maksimum ama nasıl olacak merak ediyorum. Bence dudak kalemiyle bayağı uyumlu oldu. Böyle kaymak gibi kayıyor ruj. Ama çok sabit değil bunlar. O yüzden ben çok kullanmıyordum. Son hali bu şekilde oldu. Ben beğendim. Böyle birazcık sonbahar dudağı oldu. Dudak kalemimle de uyumlu durdu diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki partta başka bir lip combo deniyor olacağız. Öptüm sizi. Bay bay.